Ee, biz Avrupa Êzidî Cemaati olarak bu daveti gerçekleştirdik. Ben Ezidi Kültür Vakfı adına konuşuyorum. Ee, sizleri yeni adayımız Azad Barış'la tanışma için e, davet ettik. Bu kadim şehirde kadim inançların temsilcileriyle hep birlikte e, hem adayımız Azad hem de diğer arkadaşları tanımak istiyoruz. Ancak bir Ezidi kontenjanından e, seçime girdiği için Azad arkadaşımız, Azad Barış e, sizlere bu kadim inançlara, e, cemaatlere, toplumlara bir taahhüdü olacak. Seçildiğinde e, bu kadim kültürler ve inançlarla ilgili ne yapabileceğini, yüz yıl önce konulmuş azınlık haklarından yeni Avrupa Birliği müktesebatında tarif edilen azınlık haklarına nasıl geçileceğini, bunun için nasıl mücadele edeceğini hem Türkiye Meclisi bazında hem de uluslararası kurumlarda nasıl mücadele edeceğini size deklare edecek.
Ben benim adım Gabriel Akyüz. Mardin'den katılıyorum. Mardin ve Diyarbakır metropolitimi saygıdeğer Mor Filoksenos Saliba Özmen'in adında adına katılıyorum. Hepinize sevgileri, selamları ve hürmetleri, duaları vardır. Ee, Azad Bey'e şimdiden başarılar diliyoruz. Onun için duacıyız. Yapacağımız duadan başka yapacağımız herhangi bir şey yoktur. Biz ruhaniler siyasete bulaşmıyoruz. Yalnız dua ediyoruz. İyi yöneticiler seçilmesi için sürekli bunu yapmaktayız.
Bugün hep birlikte olmak isterdik ama aramızda azaltılmış, az bırakılmış cemaatlerle bir araya geliyoruz. Hiç buraya katılmayacak, belki de bir daha asla bu topraklara ayak basmayacak kimi cemaatler de var ve onların eksikliklerini hepimiz ya dualarımızda ya hayatımızda ya da birbirine karışan e, kahkahalarımız veya hüzünlerimizde yaşıyoruz zaten. Keşke onlar da burada olsaydı ama değiller. Ermeni, Keldani, Süryani, Alevi ve Müslüman cemaatlerin değerli temsilcileri bir arada bulunmakta. Gerçekten kendi adıma ve ait olduğum cemaat adına çok gurur duyuyorum. Amed'e geldiğim günden beri inanılmaz bir mutluluk ve tarif edemeyeceğim kadar da bir duygu içindeyim. Çünkü tekrar bu kentle buluşmak ve az bırakılmış cemaatler olarak, kültürler olarak bir arada olmak, aynı masa etrafında olmak bize meydan okuyanlara da, bizi az bırakanlara da aslında çok net e, rahmani, ilahi ve yezdani bir mesajdır aslında.
Ee, Eyüp abinin de dediği gibi çok e, gerçekten heyecanlıyım. Öncelikle bu kadim şehrin kadim halklarıyla, inançlarıyla bir araya gelmek e, dediğim gibi büyük mutluluk veriyor. Ama şöyle bir hakikat de var. Şimdi hakikatin hakiki yüzüne baktığımızda yapılan yanlışları da düzeltme olanağımız oluşuyor. Biz şu anda herkesin üzerine konuştuğu, tahakküm kurmuş siyasal rejimin veya onun karşısında demokrasi, temel haklar, eşitlikler için mücadele eden üçüncü yol veya muhalefetin ana gövdesini oluşturan herkes aslında bir şekilde kendisine doğru çekmek istiyor. Ama hepimizin arzu ettiği, özlemini çektiği gerçekten eşit bir dünyada, eşit vatandaş olarak, demokratik koşullarda, evrensel değerler merkezinin içinde yer alacağımız bir dünya inşa etmek istiyoruz. Ve ayın on dördünde hepimizin tarihi dediği bir seçim ve bu seçim bizler açısından çok önemli. Çünkü tek isteğimiz şu, başka tarifler mümkün. Hatta daha akılcı, daha entelektüel, daha akademik kavramlarla da tanımlayabiliriz. Ama bizler kötülüğün önünü almak için aslında buradayız. Dualarımız doğayla yine gök kubbenin altında bütün iyiliklere ulaşmak içindir. Özellikle biz cemaatler. Hiçbir cemaat diğer cemaatine yahut da kendi üyelerine asla beddua etmez. Ederse ilahi olmaz. Böyle öğrendik. yetmiş iki millete aynı nazarla bakan biz bütün canlar, buradaki cemaatler biliyoruz ki kötülüğün olmaması için elimizden tek gelen sadece dualardı. Ve benim ait olduğum, beni büyüten annemin, babamın evi olan Ezdilik ne yazık ki bin yıldır dudakları susmuştu ve ilk defa çok dolu duygularla sizinle konuşuyorum. İlk defa dudaklarımızı açıyoruz ve sizlerle konuşuyoruz. Bilsinler ki bu dudaklar açıldı, yemine susulmuş, susulmuş bu dudaklar iyilik için ve biz günde iki kez avuçlarımızı açıp dünyayı aydınlatan ve bütün varlığımıza ışık tutan güneşe dua ederken önce yetmiş iki millete sonra kendimize dua ediyoruz. Bu iyiliğin karşısında utanmayacaklarını biliyoruz. Onun için de ayın on dördünde bu tarihi günde Duaların yanı sıra kültürlerin bir araya geldiği çok güçlü bir cevap verelim ki kötülüğün önüne geçelim. İyiliği inşa edelim. İkinci yüzyılda, yani Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında bahsettiğimiz şekilde eğer hepimizi kapsayan, anayasa olarak güvence altında olduğumuz bir dünya olursa belki nefes alarak tekrar yataklarımıza gidebiliriz. Yatak insanın en mahrem yeridir. Doğa, inandığı inancın, kültürün dışında. Biz şu anda neredeyse yataklarımızda huzur içinde uyuyamıyoruz. Tek politikleştirmeyeceğim, siyasileştirmeyeceğim konuşmamı. Dolayısıyla bizim arzuladığımız bu. Peki Azad Barış ne yapacak burada? Sizin arkadaşınız, Karacadağ'da doğmuş, Diyarbakır kültürel hafızasının içinde büyümüş Azad Barış bir Ezdi temsilcisi olarak ne yapacak? Ben sadece Ezdileri temsil etmek istemiyorum. Bütün dezavantajlı, az bırakılmış yahut da minority dedikleri azınlıkların haklarını savunmak istiyorum. Buna talebim, ta, benim ta, talep etmek istiyorum ve bu sorumluluğu omuza, omuzlarıma yüklemenizi istiyorum. Ben mümkün olduğu kadar burada ayine, mümkün olduğu kadar camide duaya durmaya, mümkün olduğu kadar cem evine gidip yetmiş iki millet için dua etmek istiyorum. Dolayısıyla burada bulunmam ve sizinle buluşmamızın sebebi ve buna ön ayak olan, organize eden bütün arkadaşlara teşekkür ederken de bu saygıyla biz hareket ettik. Çünkü herkes bilsin ki burada temsiliyetimiz var. Ben sizin kapınızı zaten çalacağım ama kapım size açık olacak. Çünkü biz açık olmayan bir kapının arkasında kötülüklerin olabileceğine inanan bir cemaatin, ben de bir cemaatin mensubuyum. Biz her kapıya girerken eşik taşını öperek geçeriz. Onun için de bütün taşları öperek sizlere geleceğim ve bilin ki, bilin ki ben Ermeniyim, Suryaniyim, Aleviyim, Müslümanım, Ezidiyim, Keldaniyim. Burada az bırakılmış bütün halkların azıcık biraz kültürünü içinde taşıyan bir temsilcisi olmak istiyorum. Onun için Ahmet tekrar bizimle buluşacak. Konuşma metinimi daha başka şeylerle doldurmuştum ama şunu da söyleyerek bitireceğim. Yapacağımız ilk, ilk şudur, ilk iş şudur. Lozan Antlaşması'nda bazı cemaatleri kapsayan olumlu, yerine getirilmemiş olsa olumlu bir şeyler oldu. Ama o cemaatlere aslında verilen sözler de vaatler de yerine getirilmedi. Biz bunun hayata geçmesi için, anayasal güvence altına almak için bütün haklarımızı elimizde geleni değil, elimizde gelmeyen de yapacağız. Kolektif bir şekilde. Eğer gerçekten halkların birlik, birlikteliğini, komşuluğunu, kadimliğini inanan, e, özellikle Yıllardır bölgede ve Türkiye'de mücadele eden demokrat, seküler ve özellikle Kürt hareketi güçlü bir ekip gönderirse parlamentoya, ki bizim umudumuz o, biz bunu değiştireceğimize inanıyoruz. Onun için de Ezidilik başta olmak üzere, kusura bakmayın kendimi oraya daha çok yakın hissediyorum ama aynı zamanda iyi bir komşuluk, iyi bir kardeşlik ilişkisi, ilişkisi için söylüyorum. Bütün hakları tek tek orada savunacağım. Ve bir şey daha, daha önce yaşanmış olan olaylarla yüzleşmek için Şengal'de yaşanan, iki bin on dörtte yaşanan yetmiş üçüncü ferman dediğimiz o katliamı jenosit olarak kabul edilmek için Türkiye parlamentosunda çok güçlü bir şekilde çıkış yapacağım. Ve geçmişle, Seyfosu'ndan tutalım büyük felakete kadar hepsiyle yüzleşmeden hiç kimse yeni bir cumhuriyet, yeni bir e, e, yeni bir sosyal kurguyu kur, kurgulayamaz. Onun için biz yeni bir inşa, kurucu bir meclis ol, ol, olacağını düşündüğümüz, inandığımız bu mecliste sizin temsilcinizin olduğunu bilmenizi istiyor. Hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Bizler işte Ermeniler, Süryaniler, diğer inanç ve halklar anlamında çok siyasetin içinde olmayan e, gruplarız. E, fakat sonuçta bu siyaset hepimizi ilgilendiren bir mesele. E, bugün bu zeminde çok güzel bir sofra kuruldu. <coughs> Çünkü her inanç ve halktan insanlar burada işte bu sofraya oturdu. Bu çok önemli bir sofradır, çok önemli bir mesajdır. Bu vesileyle Bazat, e, Azat arkadaşıma ve e, arkadaşlarına teşekkür ediyorum böyle bir fırsatı sundukları için. Ve bu seçimin de bu sofra tadında geçmesini diliyorum. Türkiye seçiminin bu sofra tadında geçmesini diliyorum. Ve bu sadece Diyarbakır için değil, bütün Türkiye'deki bütün inanç ve halkların her zaman böyle güzel bir araya gelebileceği ortamların, o yumuşamanın olmasını diliyorum. Çünkü ülkemiz maalesef son zamanlarda çok gerildi. Gerçekten çok gerginlikler oluyor. En azından söylem bazında da olsa çok gerginlikler oluyor. İşte ülkemizin böyle bir sofraya, böyle bir ortama e, ihtiyacı olduğuna inanıyorum. Ve onun için bu sofra kurulduğu için kendi adıma emeği geçen arkadaşlarıma, e, Azat arkadaşıma e, ve arkadaşlarına çok teşekkür ediyoruz. Bu seçimin hepimize, ülkemize kazasız belasız, e, insanların incinmeyeceği, hep böyle sofraların zeminin hazırlanacağı bir ortamlar e, şeklinde geçmesini diliyorum.
Diyarbakır yedinci sıra adayıyım. Yeşil Sol Parti'den. Bu kadar zengin bir sofrayı görünce doğrusu bir iki cümle kurmakta fayda var diye düşündüm. Kur'an-ı Kerim'de bir ayette diyor ki aranızdaki ortak kelimede bir araya gelin diyor.
Ortak bir ortak kelimede bir araya gelin diyor. Bunu tabii belli bir olaya yönelik söylüyor ama aslında ayette vurgulanan esas şey bir uhuvvet ve suhulet ortamı oluşturmaktır. Yani bir kardeşlik ve barış ortamı oluşturmaktır. Ee, biz bir seçime gidiyoruz. Ee, farklı inanç kesimleriyle birlikte meclise gideceğiz. Ve esas da şunu belki daha çok vurgulamak gerekir. Azad kardeşimle aynı kulvarda siyaset yapmaktan bir Müslüman olarak gerçekten çok büyük keyif ve onur duyuyorum. Ve diğer farklılıklarla da aynı şekilde. Biz yarın meclise gittiğimizde Ezidi kardeşlerimizin hakkını sadece Azad kardeşimiz savunmayacak. Ya da Müslüman kardeşlerimizin ya da Ermeni ya da Hristiyan ya da Alevi kardeşlerimizin hakkını savunmak için illa o etnik ya da dini kimliğe sahip olmamız gerekmiyor. Bize daha fazla anlam katacak olan şey aslında Müslüman kimliğimle Ezidi kardeşlerimin hakkını savunmanın bana daha çok düştüğünü, Müslüman zulme uğradığında onun hakkını savunmanın Azad kardeşime daha fazla bir görev yüklediğini, Alevi kardeşlerimizin hakikaten zulme uğradıklarında bizim hep, hep birlikte bunu savunmamızın daha büyük bir görev olduğunu. O açıdan bizim üzerimize bugün düşen esas görev benim bahsettiğim ayette öncelikle o kardeşlik ve barış ortamının oluşması. Bizim ortak kelimemiz kardeşliktir ve barıştır. Biz kardeşlik ve barış kelimesi, ortak kelimesi üzerinden bir araya geldik. Yaratılışın gerçeğinde çokluk vardır. Bu çokluğun hepsinin birlikte bir anlama tekabül ettiğine inanıyoruz. Ve önümüzdeki dönemde bütün renklerimizle, bütün seslerimizle, başta Diyarbakır, Kürdistan olmak üzere Türkiye toplumlarına karşı çok büyük sorumluluklarımız ve görevlerimiz vardır.
Evet, e, Diyarbakır'da yaşayan Alevilerin bir özelliği var. Belki birçoğunuz biliyorsunuz ama yine de e, tekrar edeyim. Bizim Diyarbakır'da yaşayan Alevilerin, yani yerleşik Aleviler, Türkmen Alevileri. Tabii ki e, dışarıdan gelen, Dersim'den özellikle Elazığ'dan gelen e, Kürt ve Zaza Alevilerimiz de var. Yani burada ötekileştirilmiş tüm e, halklar, inançlarla birlikte bizler de e, yaşıyoruz. Yani çok bir yerden gelmedik, eskiden beri burada yaşıyoruz. Geçmişte de e, hep beraberdik, aynen bu sofranın etrafında olduğumuz gibi bir arada yaşadık. Ama maalesef bizi e, bu tekleştirici zihniyet Bir arada, bir arada olmamızı maalesef kendilerine herhalde yediremedi ve bizi dağıtmaya uğraşıyorlar. Şu an bizim Alevi topluluğu gittikçe de erimekte maalesef. Burada yaşayan, geçmişte yaşayan Ermeniler gerçi şu anda yaşıyorlar ama sayılabilecek kadar azaldılar. Bizler de onların izinden gidiyoruz sanırım. Önümüzde bir seçim süreci var ve bir adayımız var. Maalesef bu adayımız kendi inanç kimliğini açıklamak zorunda kaldı. Aslında bu bir insan hakları ihlalidir. Bunu, bu inanç kimliğini açıklamak zorunda kalması da bizim için ayrı bir sıkıntı. Gerçi Alevi olmuş olması e, tabii bizim için bir kazanç ama insanların e, inanç kimliğini açıklamak zorunda kalması da ayrı bir garabet Türkiye için. Bir de son dönemlerde e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bizler için kullandığı bir tür e, kelimesi var. Tabii ki e, doğada yaşayan canlıların farklı türleri vardır. Biz de kendimizde bir tür olabiliriz ama iyi ki onlarla aynı türde değiliz. Yani o tür kelimesini biz onlara e, hani iade demeyelim de yani bu, bu dili kabul etmediğimizi de e, buradan e, söylemek istiyoruz. E, doğru bir, bir dil değil, ötekileştirici bir dildir, bir dildir. Bunu kabul etmiyoruz. Ee, bizim inancımızı hep birileri bize tarif etmeye kalkıyor. Biz inancımızın ne olduğunu biliyoruz. Kimse bizim inancımızı bize tarif etmeye kalkmasın. Biz bütün insanları, yani yetmiş iki millete eşit yurttaşlık talebini bekliyoruz anayasal güvence açısından. Ee, seçimlerinde yani on beş Mayıs'ta da layık demokratik bir cumhuriyet olmasını bekliyoruz.